Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde Antep mutfağına ait lezzetli bir börek tarifi paylaşacağız. Pirinçli börek, ama önce malzemeler. bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir kahve fincanı sıvı yağ, iki kahve fincanı su, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için yüz gram kıyma, bir buçuk çay bardağı pirinç, bir çay bardağı Antep fıstığı, bir adet kuru soğan, bir çorba kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber ve tuz. Kızartmak için sıvı yağ. Malzeme listesinden sonra hamurumuzu yoğurarak işlemlere başlayalım. Bir adet yumurtamız var demiştik. Önce onu kırıyoruz. Bir su bardağı yoğurt, sıvı yağ, iki kahve fincanı su ve tuz ilave ediyoruz. Öncelikle sıvı malzememizi karıştırıyoruz. Evet, pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi üzerine serte yakın bir kıvamda hamur olana kadar un ilave ederek yoğuruyoruz. Yavaş yavaş istediğimiz sert kıvama geliyor hamurumuz. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi yarım saat kadar şöyle bekletiyoruz. Hamur dinlenirken biz de içimizi hazırlayalım. Yıkadığımız pirincin üzerine bir iki parmak geçene kadar su koyuyoruz ve kısık ateşte şişene kadar pişiriyoruz.
Pirincimiz haşlanıyor, hamurumuz dinleniyor. Şimdi biz de içi hazırlamaya devam ediyoruz. Bir adet kuru soğanımızı ince bir şekilde doğruyoruz. Soğanımızı doğradık. Artık ateşin başına gidebiliriz. Tavaya tereyağını bıraktık. Şimdi biraz erimesini bekleyelim. Artık soğanımızı ilave edebiliriz. Şeffaflaşana kadar kavuruyoruz. Şimdi sıra kıymada. Tane tane olması için sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra az önce haşladığımız ve böreğimize adını veren pirinci ilave ediyoruz. Şöyle birkaç tur çeviriyoruz. Birkaç dakika pirinci de çevirdikten sonra ateşi kapatıyoruz. Bir çay bardağı dövülmüş Antep fıstığını, tuzu, karabiber ilave ediyoruz. Yörede haspir de ilave ediliyor. Bulabilirseniz haspir de kullanabilirsiniz. Artık soğuması için bir süre bekleyeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik, içimizi pişirdik, soğuttuk. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Hamurumuz dinlenince daha güzel açılıyor biliyorsunuz. Cevizden biraz daha büyük parçalar alıyoruz. Yarım limon kadar da diyebiliriz. Pazılarımızı hazırladık. Şimdi her pazıyı tatlı tabağından biraz daha küçük çapta açacağız. Biraz unlayarak ve içi yerleştireceğiz. Bu büyüklük yeterli. Biraz ununu silkelim. Ve hazırladığımız pirinçli içten yeteri kadar koyalım. Biraz da bastıralım ki dökülmesin.
Ve üzerine geri kalan kısmı kapatıyoruz ve kenarlarını çok güzel bastırıyoruz. Bu şekilde diğer hamur parçalarını da hazırlıyoruz. Sonuncu böreğimizi de kapatıyoruz. Artık böreklerimizi kızartmak üzere ocağın yanına gidebiliriz. Tavayı ateşe yerleştiriyoruz. Şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde ayçiçek yağımızı bırakıyoruz ve biraz ısınması için bekliyoruz. Yağımız çok kızmayacak, sadece ısınacak. Şimdi böreklerimizi bırakıyoruz. Böreklerin bir yüzü kızardı, diğer yüzünü çeviriyoruz. Aynı şekilde kızarınca yağdan alacağız. Diğer yüzü de kızardı, artık yağdan alabiliriz. Ve diğerlerini de aynı şekilde kızartmaya devam ediyoruz. Pirinçli börekler kızardı. Çok lezzetli görünüyor. Evet, bugün Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda Gaziantep imzalı muhteşem lezzetli bir börek tarifi hazırladık. Denerseniz pişman olmayacağınıza emin olun. Şimdiden afiyet olsun.